Bitcoin sözleri. Bitcoin evreninde hükümetin işlevinin yerini alan bir algoritmadır, aslında oldukça havalı olduğunu düşünüyorum. Al Gore. Dijital dünyada kopyalanamayan bir şey yaratma yeteneği muazzam bir değere sahip. Pek çok insan bunun üzerine iş kuracak. Eric Schmidt. İnsanlar ödemeler ve makbuzlar için Bitcoin'e geçerken, uzun vadede bu para birimlerinin değerini düşüren Amerika Birleşik Devletleri doları, Euro ve Çin yuanını kullanmayı bırakırlar. John McAfee. Bitcoin harika bir şeyin başlangıcıdır, hükümetsiz bir para birimi, gerekli ve zorunlu bir şeydir. Nassim Taleb. PayPal'ın yeni bir para birimi yaratma hedefleri vardı. Bunda başarısız olduk. Bence Bitcoin yeni bir para birimi düzeyinde başarılı oldu, ancak ödeme sistemi eksiktir. Peter Thiel. İnternet, hükümetin rolünü azaltmak için en önemli güçlerden biri olacak. Eksik olan ancak yakında geliştirilecek bir şey, güvenilir bir ev nakittir. Milton Friedman. Özünde, Bitcoin ileri görüşlü mühendisler tarafından tasarlanan akıllı bir para birimidir. Peter Diamandis. Bitcoin direnişin para birimidir. Satoshi Bitcoin'i on yıl serbest bıraksaydı, daha önce on bir Eylül asla olmayacaktı. Maximum Kaiser. Bitcoin'e inananlar aynı zamanda zekaya da inanıyor. Arif Naseem. Bitcoin, şimdiye kadar tasarlanmış en muhteşem ve en kullanışlı karşılıklı güven sistemidir. Arif Naseem. Bitcoin'i altının dijital versiyonu, e-gold olarak tanımlıyorum. Arif Naseem. Kripto para birimi özgürlüktür, bankacılık köleliktir. Arif Naseem. Bitcoin başka herhangi bir şey gibidir, insanların ödemeye razı olduklarına değer. Stanley Druckenmiller. Bitcoin'i potansiyel olarak en büyük sosyal ağ olarak görüyoruz. Tyler Winklevoss. Bitcoin için temel tezimiz altından daha iyi olmasıdır. Tyler Winklevoss. Bitcoin, kanatlı altın külçeler gibidir. Bu yüzden ben ve diğerleri, Bitcoin ve ağını altın iki nokta sıfır olarak görüyorum. Tyler Winklevoss. yüz dolarlık banknotların sahtesini yapmak, Bitcoin sahtesini yapmaktan muhtemelen daha kolay ve daha ucuzdur.
Donanma Ravikant'ı. Bence Bitcoin olmadan blockchain'in tüm anlatısı çok az olacak. Fred Ehrsam. İlahi çizgi, Bitcoin, kriptokerenci suçlular içindir, sözde geleneksel finansal hizmetler sektörü tarafından oluşturulan kurnaz bir savunma stratejisidir. Mohit Agadi. Bitcoin ve blockchain'ini bir bütünün iki yarısı olarak düşünebilirsiniz, ancak gerçekte bunlar çok farklı ürünlerdir. Olajale Daniel. Blockchain teknolojidir. Bitcoin, potansiyelinin yalnızca ilk ana akım tezahürüdür. Mark Kenigsberg. Bitcoin, herkesin eşit erişimle katılabileceği özgür ve sansürsüz bir ağ olan son derece politik bir amaca hizmet etmek için yaratıldı. Amir Taki. Bitcoin ve arkasındaki fikirler, geleneksel para birimi kavramlarını bozacak. Sonunda para birimi onun için daha iyi olacak. Edmund C. Moy. Kripto para birimi, hükümetleri neredeyse altüst edebilecek kadar güçlü bir kavramdır. Charles Lee. Bitcoin, eş-postanın posta endüstrisine yaptığını bankalara yapacak. Rick Falkvinge. Bence Bitcoin dünyayı değiştirmek gibi bir şey yapma potansiyeline sahip ilk şifreli paradır. Peter Thiel. Bitcoin, internetten bu yana dünya tarihindeki en önemli icattır. Roger Ver. Kriptoloji, mahremiyetin geleceğini temsil eder ve dolaylı olarak o aynı zamanda paranın geleceğini ve bankacılık ve finansın geleceğini temsil eder. Orlin Grabbe. Altın, zenginliği korumanın harika bir yoludur, ancak hareket etmesi zordur. Bir çeşit alternatife ihtiyacınız var ve Bitcoin buna uyuyor. Jim Rickards. Bitcoin, teknolojik bir güç türüdür. Bill Gates. Bilgili her kişinin Bitcoin hakkında bilgi sahibi olması gerekir çünkü bu dünyanın en önemli gelişmelerinden biri olabilir. Leon Nov. Bitcoin'in göreceli başarısı, paranın her şeyden önce güvene bağlı olduğunu kanıtlıyor. Bir para birimini yedeklemek için ne altın ne de tahvil gereklidir. Arnon Grunberg. Bitcoin gibi şeyleri durduramazsınız. Her yerde olacak ve dünyanın yeniden ayarlanması gerekecek. Dünya hükümetleri yeniden uyum sağlamak zorunda kalacak. John McAfee.